Merhaba arkadaşlar. Bugünkü antrenmanımız 3 bölümde oluşuyor. Birincisi ısınma, ikincisi ayak içi şut, plase, falso, üçüncüsü uzun top. Bunları tek tek anlatacağım. Önceliğimiz ısınma. Antrenman öncesi ısınma, antrenman sonrası soğuma. Sporcu sağlığı için çok önemli. Bunun üstünde bugün birazcık duracağım. Bunu ileriki dönemlerde daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Maç ısınması, antrenman ısınması, bunlar çok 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 önemli. İkincisi ayak içi falso. Falsolu şut çekmek. Ayak içi şut çekmek. Yani duran top kullanacağım. Nasıl vuracağımı ayak içiyle bunu göstereceğim. Üçüncüsü de uzun top atmak. Futbolda uzun top çok önemli. Örnek stoperler ve orta saha bunu çok kullanır. Genel olarak bütün mevkiler uzun topu kullanır. Forvet hariç. Bunları bugün detaylı bir şekilde göstereceğim. Bu arada videomuzun sonunda abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ısınmamızı tamamladık. Şimdi ana bölüme geçiyoruz. İki çeşit uzun pas atacağız. Bir 50 metre, bir de 100 metre. İkisini duran top, hareketli top diye iki tane uzun top atacağız. Bunları detaylı şekilde göstereceğim. Arkadaşlar şimdi topun tam ortasına vuracağız. Ayağımızın üst tabanıyla. Bunu detaylı şekilde göstereceğim. Şimdi topu örnek uzun topu atacağız. Bu saha içinde olur. Saha içinde genellikle hareketli top olur. Bunu önce bir duran top şekilde anlatacağım. Ondan sonra hareketli göstereceğim. Şimdi topumuzu indirdik. Burada önemli olan vücudumuzun biraz esnek olması. Şimdi hareketi gösteriyorum. Öncelikle şu. Ayağımızın şekli şu. Şimdi geldik. Destek ayağımızı önemli koyduk. Vücudumuz eğik şu. Şu hareket ayak tabanı ayak üstüyle istediğimiz yere atarız. Önemli olan burada esnekliğimiz. Vurduktan sonraki esnekliğimiz çok önemli. Hedefe odaklanma bir de. Hedefe odaklandığın zaman daha iyi isabet top atarsın. Bunları ben çok örnek göstereceğim. Birazdan hepsini teker teker göreceksiniz.
Arkadaşlar şu an ayak içi plase free kick göstereceğim. Falsolu dönüş. Burada çok önemli bir detay var. Ayak içimizi çok iyi kullanmamız lazım. Önce ayak içimizin çok güçlü, sağlam olması için iyi bir antrenman yememiz lazım. İşin püf noktalarını göstereceğim. Şimdi şöyle gösteriyorum. Topu indirdik. Barajımız var. Barajımızın üstünden atacağız. Önce bir göstereyim. Şimdi yine geldik. Destek ayağımız topun dibinde. Şu ayak içi. Şu. Vurduktan sonraki şeklimiz şu. Pozisyon bu. Esneklik çok önemli. Bir de topumuzun çok iyi dönmesi lazım. Çok açılmadan. Şu şekil yeterlidir. Çünkü yerinde topu çevirmemiz lazım. Önemli olan topu kısa mesafede çevirip yavaş değil, hızlı, hızlı plase bırakmak. Bunu detaylı şekilde gösterdim. Uygulama olarak birazdan göstereceğim. Püf noktası topun burada ortasına değil, topun kenarına. Yani şu şekil, kenarına. Yani tokatlayarak diyoruz ya, topu bildiğimiz hafif bir şekilde tokatlayıp şu şekil topun kenarına, topu istediğimiz yöne çevirmemiz için. Şimdi barajı düşünelim. Şimdi sağ iki yere vurma şansımız var. Bir sağ, bir sol. Şimdi önce sağ tarafı göstereceğim. Nasıl vuracağımızı. Birinci plan o, ikinci plan da sol tarafı birazdan göstereceğim.